Arkadaşlar selam, ben Yunus, videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzun konusu bir yirminin on tane efsanesini test ettik. Çok güzel bir video oldu, o zaman çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar birinci bilgimizde eğer yıldırım çarpmış bir creeper ile Piglin'i öldürürsek arkadaşlar Piglin'in kafası düşüyormuş. Hemen şöyle bir deneyelim. Oha, cidden kafası düştü. Çok güzel bir teknik arkadaşlar. O zaman diğer bilgimize geçelim. Arkadaşlar sıradaki efsanemizde ise bu e, kiraz biyomunda bulunan çiçekleri arkadaşlar boy-, boyaya çevirebiliyormuşuz. Oha, cidden çevirdik arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki efsanemiz ise deve ile koklayıcıyı ters çevirebiliyormuşuz. Hemen şuraya bir gidelim. Buraya deveyi koydum. Buraya da koklayıcıyı koydum. Oha, bir dakika, koklayıcı döndü. Deve de döndü arkadaşlar. Oha lan. Peki böyle ya deveye binersek ne olur? Oha arkadaşlar, cidden çok çok garip bir şey. Arkadaşlar sıradaki efsanemiz ise nota bloğunun üstüne yaratık kafası koyunca o yaratıkların sesi çıkıyormuş arkadaşlar. Hemen bir deneyelim. Oha, bir dakika. Ciddi misin? Patlamadı. Hadi. Oha. Hepsi geliyor arkadaşlar. Peki bunu Steve'de denersek ne olur arkadaşlar? Çok çok merak ettim. Ee, bence Steve'in sesi çıkmaz ama denemek lazım. Ee, evet, Steve'in maalesef gibi sesi yok. Arkadaşlar sıradaki efsanemiz ise Piglin kafasını redstone sistemine bağlayınca kulaklara hareket ediyormuş arkadaşlar. Hemen şöyle bir deneyelim. Oha, cidden hareket ediyor lan. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki efsanemiz asılı kiraz ağacı tabelasına mesela bir şey yazalım. Abone ol yazalım arkadaşlar. Bu arada siz de abone olmayı unutmayın. Ee, buraya arkadaşlar gelip parlayan mürekkeple parlatınca bize bir başarım veriyormuş. Hemen bir deneyelim. Oha, cidden verdi. Parlat ve seyret gelişimini verdi arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki efsanemizde ise kamp ateşinin altına saman balyası koyunca arkadaşlar dumanı da daha da yükseğe çıkıyormuş arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım hangisinin dumanı daha da yukarıya çıkıyor. Bir dakika bakıyorum. Oha! Saman balyasının dumanı arkadaşlar hala yok olmadı. Bakın görüyorsunuz. Balya koymadığımın arkadaşlar dumanı yarıda yok oluyor ve de saman balyasınınkisi ta buraya kadar geliyor arkadaşlar. Cidden bilmiyorum, e, ev yaparsanız arkadaşlar bu bilgi çok işe yarar. Hani uzaktayken görürsünüz en azından dumanını. Orada evinizin olduğunu anlarsınız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir yirmi güncellemesiyle oyuna bambudan sal eklendi. Bildiğiniz gibi normalde teknelere şöyle arkadaşlar yani düşerken clutch atabiliyoruz. Acaba bambu sallarını atabiliyor muyuz arkadaşlar? Sizlerle birlikte şimdi onu deneyeceğiz. Hemen şöyle şuraya bir çıkalım. Bu arada şimdi manzara çok güzel değil mi? Arkadaşlar bu arada videoyu bu-, buraya kadar izleyenler aşağıya arkadaşlar bambu sal yazsın, bir de like atsın arkadaşlar. Bakalım buraya kadar kimler izlemiş. O zaman atlıyorum. Oha arkadaşlar cidden oluyormuş. O zaman diğer bilgimize geçelim. Arkadaşlar bir yirmide meşale çiçeği varmış duyduğuma göre. Hemen bir deneyelim. Şöyle komutumuzu deneyelim. Oha. Ciddi misin? Arkadaşlar cidden meşale çiçeği var. Acaba bu gece olunca etrafa ışık veriyor mu? Onu merak ettim. Şöyle gece yapalım. Hayır hayır. Ee, ama arkadaşlar dekorasyon için bile çok güzel bir çiçek. Arkadaşlar son efsanemiz olarak uyandırıcılar mavi renkteki coinleri kırmızı renge çeviriyormuş. Hemen şöyle bir tane uyandırıcı çağıralım.
Oha! Nasıl? Cidden bir dakika arkadaşlar, tekrardan deneyeceğim. Şöyle bir tane daha koyalım. Uf. Arkadaşlar bu arada e, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir videonun boyunu bu kadar. Size bu tür videolar için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın, kendinize iyi bakın.